Selamun aleyküm. Şu inşaata güzel bir bakın. Size ben şimdi bir şey göstereceğim. Zoomla abi orayı güzel. Zoomlayabiliyor musun? Evet. Buraya baktınız mı güzel? Şimdi bir şey göstereceğim size. Gel böyle. Resme bakarak gel. Gel, gel. Gel, gel bana gel şimdi. Arkadaşlar, beni seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Allah razı olsun. Her şey lay lay lom değil. Şimdi burada bir grup insan uğraş veriyor. Allah onlardan bin kat razı olsun. Kolay işler değil.
Amin.
Şu duvarı yaptıramazsın ya. Mümkün değil. İşte ondan bundan devletin de yardımıyla, değil mi?
Büyükşehir Belediyesi, Tahir Başkan.
Gel. Büyükşehir İzmit, Kocaeli İzmit'in
Ko evet, Kocaeli.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi.
Tahir Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Kocaeli Büyük
Ta oradan buraya desteklerinden dolayı. Kolay iş değil. Burada sadece cami değil. Benim dikkatim o yüzden çekti.
Kompleks yapıyoruz.
Kompleks gibi bir şey. Yani bu, hani her yerde cami, hani bazıları derler ya neye, ne, değil.
Kur'an kursu.
Bunlar bizim temel.
Temel taşımız dört altı yaş Kur'an kursu.
dört altı yaş, e, altı yüz metrekare dört altı yaşımız var.
Burada bir de öğrenciler yetişecek. Öyle mi hocam?
Evet.
Tabii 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 tabii.
Öğrenciler yetişecek. Öyle de bir bakın şu tarafta göster orayı. Sağ taraftaki o binalarda dört altı yaş grubu
Üstte altta da var.
Evet, öğrenciler geçsin.
çocuklar yetişecek.
Çocuklarımız okuyacaklar.
Biliyorsunuz yeni nesil saçma sapan yetişiyor.
Hafızlık Kur'an kursumuz var.
Saçma sapan yetişiyor. Açık söylüyorum.
Yatılı.
Şu gün çevrenizde bir tane on iki yaşında çocuk bir bakkala, bir kahve, kahve demeyelim de bir kafeye veya bir şey, bir selam verdiğini hiç duydunuz mu? Yeni nesile sesleniyorum. Yok. İşte bunlar yetiştirmeye bakar. Allah razı olsun. Vereni de var tabi. Hocamız
Allah razı olsun inşallah. Karamürselimize artı değer katacak. Farklı bir külliye olacak burası. Ee, Kubbetü's Sahra Camisi'nin orijinalini yapıyoruz buraya.
dört altı yaş altı yüz metre.
dört altı yaş Kur'an kursu Karamürselimiz için olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Hafızlık kursumuz var.
Hafızlık Kur'an kursumuz var.
gel yaklaş az. Hafızlık kursu. Yani burası bildiğiniz bir okul.
Yatılı hafızlık kursumuz var. Evet.
Ahmetçi, Mehmetçi, bilmem ne gruplar, muruplar öyle bir şey yok.
Diyanet, Diyanet.
Burası Diyanete bağlı.
Diyanet. Evet. Resmi, resmi.
İlelebet. Resmi Diyanete bağlı olarak yapılıyor. Öyle Ahmetçi, Mehmetçi, Hasancı onlara ben de karşıyım. Şimdi resmi gördünüz. Fazla açıklamama gerek yok. Gel kanka bir daha uzatmayalım bunu. Seyfullah abimiz, Seyfullah Maşallacı, Rize Güneysulu.
Maşallah.
Yani helal olsun sana reisim ya. Rize yani böyle sen,
Allah razı olsun.
Rize,
Allah razı olsun yani.
Allah razı olsun.
Yani Allah razı olsun.
biliyorsun Türkiye'nin Türk, Türkiye'nin tam da Türkiye'nin.
Sana baba diyebilir miyim? Çok fedakarlık yaptı. Hocam
Allah razı olsun.
Hocam,
falan burada güzel
Allah razı olsun.
hocam, hocam.
abilerimiz. Hocam
Hocam da var.
Şöyle toplu alalım bir abi.
Allah razı olsun. Lafın tamamı deliye anlatılır. O resimde yapılabilecek şey yazıyor.
bir lira, beş lira, on lira her neyse limit vermiyorum. Benim takipçilerime güveniyorum. Bunlar güzel şeyler. O medyada, sosyal medyada dolaşan şebeklerden değiliz ben. Değilim. Böyle şeyler de olması gerekiyor.
Allah razı olsun.
Selamun aleyküm. Şöyle çek arkaya doğru.
Ahmet Efendi de çek. Melli Efendi'yi de çek, Melli Efendi.
Yok yok yok. Ay maşallah.
Çekmedim, tamam.
Öyle mi? Teşekkür ediyorum. Selamun.